Merhabalar, şu anda Tarsus'ta Tekke Mahallesi'ndeyiz. Burada Donuktaş Mabedi'nin kapısından şu anda içeri gidiyoruz. Evet, sırdır bir yapının içindeyiz şu an biz. Burası milattan sonra 2. yüzyılda inşa edilmiş bir tapınak. Zaten girişinde de Donuktaş Roma Tapınağı diye bir tabela var. Burada da hakkında bir bilgi var. Burası milattan sonra 2. yüzyılda, yani Hadrian Septimius Severus tarihlerinde yapılan bir tapınak. Bu tapınak şu anda dünyanın en büyük tapınakları arasında gösteriliyor. Bir Roma tapınağı burası. Rivayete göre Romalılar döneminde, işte halkın anlattıkları bilgilere göre burada halka zulmeden bir kral varmış. O krala karşı buraya gelen bir peygamber kralın sarayına halka zulmettiği için bir tekme atarak sarayını ters çevirmiş ve burası halk arasında dönük taş olarak nitelendirilmiş. O zamandan beri adı işte Donuk Taş olarak kalmış buranın adı. Etrafı yaklaşık 7 metre yüksekliğinde bir duvarla çevrili. Duvarın genişliği de 6,5 metre civarında. Yani 130 metreye 65 metre ölçülerine sahip dikdörtgen yapıda bir tapınak burası. Bir zamanlar işte anlatılana göre bu şu an gösterdiğim yer dümdüz bir yermiş. Yani burada işte mahallenin çocukları gelip burada futbol maçı yaparlarmış bu gösterdiğim alanda. Yani 1982 yılında işte kazılar başlayınca, burada arkeolojik kazılar başlayınca burası tabii biraz daha şekil değiştirmiş vaziyette şu anda. Şimdi tam karşıdaki o duvarlarda görünen oyuntulardan bahsetmek istiyorum. Burası Osmanlı İmparatorluğu döneminde bir ara atların işte saklandığı, atların bağlandığı bir yer olarak kullanılmış. Bir ahır olarak kullanılmış. Hatta burası daha öncesinde işte buradaki yaşayan Ermeni cemaat tarafından bir Ermeni mezarlığı olarak da kullanılmış.
Şu anda Roma Tapınağı'nın benim üst kısmına çıktım. Karşımızda Tekke Mahallesi'ni görüyoruz. Tam karşımızda da şu anda SSK Hastanesi var. Evet, şu anda tapınağa yukarıdan bakacağım. Kayıtlarda dünyanın en büyük tapınağı, en büyük mabedi olarak görülen bu Roma Tapınağı, Donuktaş Tapınağı zamanında 7 metre <coughs> yüksekliğe sahip olan duvarların yanı sıra, yani burada 21 metre boyunca, 21 metre boyunca sütunların olduğu söyleniyor. Yani sütunların 21 metre olduğunu hesap edersek burası yaklaşık 7 katlı bir apartman yüksekliğinde bir yapıymış zamanında. Zaten bu yapının o halinde Yeni Tarsus Müzesi'nde görebilirsiniz. Yani Roma Tapınağı'nın yıkılmadan önceki o 7 katlı bina yüksekliğindeki o halini Tarsus Müzesi'nde görme şansına sahipsiniz. Evet, bir zamanlar dünyanın en büyük tapınağının içinde şimdi ben yürümeye devam ediyorum. Biraz önce yukarı kısımdan tapınağın ortasına baktık. Dediğim gibi burada 1982 yılında ilk kez kazı yapılmış. Yani o yıla kadar pek kazı yapılmamış. O kazıya ait burada mesela şu anda işte oyuntu alanlarını görebiliyoruz. Evet, burada bir tünel var. Bu tünelin devamının bir kuyu olduğunu daha önce okumuştum. Şimdi o bölüme doğru geldik. Evet, aşağısı dar ve karanlık bir bölge. Yani burası büyük ihtimalle aşağı inen bir kuyu. Evet değerli izleyenlerim, Tarsus'un bir başka turizm noktasındaydık. Burası Donuktaş Tapınağı. Yani dünyaca ünlü bir tapınak olması gerekirken yani bu hali gerçekten insanı üzüyor. Biraz da buranın işte turizme kazandırılması lazım. Buranın daha çok ziyaret edilen bir yer olması lazım. Umarım hak ettiği turizmden payını alması buranın en büyük temenni bu benim.
Tarsus'un değerlerini, Tarsus'un tarihlerini, Tarsus'un güzelliklerini, Tarsus'un mekanlarını daha yakından takip etmek için Tarsus Gezi Rehberi kanalıma abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açtığınızda video paylaştığımda size anında bildirim geliyor. Bir başka Tarsus güzelliğinde, bir başka Tarsus değerinde buluşmak üzere. Hoşçakalın.